يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله.
جبار الأرض بك الفرج، والصبح يضيء وينبلج، لو شئت إلهي ما هلجوا، قد شاء الله.
قتلوا ركاعا وبكيا، رجلا قد دفنوا حيا، يا ربي حقدا صفويا قد جل الله. يا إله الكون.
Birincisini düzenlediğimiz Kıta Turizm ve Kudret Turizm Umreci ve Hacı buluşmamıza hepimiz hoş geldiniz. Bugünkü yapılacak olan programımızı arz ediyorum. Gölkent Kur'an Kursu hafızlarımızın Kur'an-ı Kerim tilaveti. Kıta Turizm ve Kudret Turizm Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Sebahattin Tomrukçu Beyefendi'nin selamlama konuşmaları. Diyanet Sen Trabzon İl Başkanı, Kıta Turizm ve Kudret Turizm Trabzon Şube Müdürümüz Sayın Ali Yılmaz Beyefendi'nin selamlama konuşmaları.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Kıta Turizm ve Kudret Turizm Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Sebahattin Tomrukçu Beyefendi'yi selamlama konuşmaları için alkışlarınızla davet ediyorum.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, misafirlerimiz diye hitap etmek istemiyorum sizlere. Dostlarımız diye hitap etmek istiyorum. Kudret Turizm'in ailesi olarak hitap etmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 1998 yılından beri Kudret Turizm Kocaeli'de faaliyet göstermekte. Bayrağı 5 yıl önce biz devraldık. 5 yıldır bir hareket sağladık. Allah razı olsun bayrağı 5 yıla kadar, bugüne kadar getiren ekibimizden, arkadaşlarımızdan. Umrelerde buluştuk, kutsal yerlerde buluştuk. Haçta, Umre'de, askerlik arkadaşlıklarında nasıl ki kutsal yerlerin arkadaşlığı daim olur, bizim de arkadaşlıklarımız, dostluklarımız daim olacak. İnşallah bundan sonra da sizleri buluşturmaya devam edeceğiz. Yolunuz, yönünüz, gönlünüz bizimle olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
İnnemel mu'minune ihvetun, o kardeşliği yaşıyorsunuz, biliyorsunuz ve buradaki görevli arkadaşlar bizler bazen kardeş, bazen evlat, bazen baba oluyoruz, önder oluyoruz ve bu bizi çok hakikaten mutlu ediyor. Şu tabloyu görmek, bunu temaşa etmek, beni buraya nasip eden Allah'a hamd etmekten, secde etmekten, ruku etmekten, şükretmekten başka bir ifade ne dilime ne de bedenime yakışmıyor.
Ben Kudret Turizm Gölcük temsilcisi Nilgün Beren. Hepinizi Kudret Turizm ailesi olarak sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sizlerle birlikte olmak bizim için büyük bir mutluluk ve onur. İnanın o kadar çok sevinçliyim ki, hepinizi o kadar çok özledim ki. Hepiniz o kadar güzel anılarım var ki, çok duygulandırdınız bizi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
O kadar sizleri görünce hepinizi tanıyorum yaklaşık. Yani 1000 kişi varsa herhalde 950'sinle umre yapmışımdır. Hepinizi çok iyi tanıyorum. İçeriye girdiğimde hiç yabancılık çekmedim. İnanın sanki akrabalarımla karşılaşmış gibi memnun oldum. Bizi Mekke'de buluşturan, burada tekrar kavuşturan Allahu Teala'ya sonsuz şükürler olsun. Bizim orada sloganımız var biliyorsunuz. Hacılar bacılar diye. <laughs> Allah razı olsun.
Ya Rabbena, Ya Rabbena, yardım eyle Kıyamette bir dem gelir İsa gibi ölmüşleri diri kılan, birden girer kibir evine Firavun ile Haman olur, birden döner Allah ya Allah.
Medet ya Ya İlahel Alemin.
Seni sevmek bile haddim değil ama severim.
Bitire bitire beni tüketti canımın cananı ya Resulallah. Seyyidel evveline vel ahirin.
Tüm hocalarımız adına plaketlerini takdim almaları için Sayın Kadir Çelikiz Beyefendi'yi alkışlarınızla davet ediyoruz.
Evet kıymetli misafirlerimiz, malumunuz bu hafta din görevlileri ve camiler ve din görevlileri haftası. Din Görevlileri Dernek Başkanı Kadir Çelikiz hocama din görevlileri adına ona plaket vereceğiz, vermeyi düşünüyoruz ama bu arada din görevlilerinden, bizim görevlilerimizden yine Yunus Solmaz hocamız geçen hafta vefat etti. Hacılarımızdan biz görmeyeli vefat edenler var. Rabbim mekanlarını cennet etsin inşallah. Kadir hocama bütün din görevlileri adına bir plaket veriyoruz. Bütün Türkiye'deki din görevlilerine görevlerinde başarılar diliyoruz inşallah.
Evet, yüksek alkışlarınızla değerli misafirlerimiz.
Ben maşallah, barekallah, elhamdülillah diyerek başlayayım. Gerçekten Allah nazarlardan saklasın. Allah bu güzel birliği, beraberliği rızası doğrultusunda daim eylesin inşallah. Bizler de sizler gibi Kudret Turizm ailesi ile 41 hafızımız ile Umre'ye gittik. Sabahattin Hocam'la ben 15 yıl önce de Umre'ye gitmiştim. Yine görevli olarak gitmiştik. Ama bu en sonki Umre'miz hafızların bereketi miydi bilmiyorum ama inanın tadı damağımızda kaldı. Allah nice hafızlarla, nice güzel hocalarımızla, nice güzel siz kıymetli misafirlerle o mukaddes beldelerde buluşmayı nasip eylesin.
Çamlıkır Düğün Salonu ailesini tercih eden Kudret Turizm ve Kıta Turizm yönetimine Çamlıkır Düğün Salonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Şerif Özbey adına şükranlarımı arz ediyor. Kendilerini plaket takdimleri için davet ediyoruz. Çamlıkır Düğün Salonu İşletme Sahibi Mehmet Şerif Özbey Efendi'ye şükranlarımızı arz ediyor. Kudret Turizm ve Kıta Turizm ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Çamlıkır Düğün Salonu'nda Gölcük Şube Müdürümüz Sayın Nilgün Berem Hanımefendi'nin plaket takdimleri için davet ediyoruz. Yüksek alkışlarınızla. Evet, yüksek alkışlarla uğurluyoruz.
Ver. Evet, bir tanesini açıyoruz. 503.
Efendim 503 numaralı Ravza-i Mutahhara halısı için yüksek alkış istiyoruz.
Evet, 503 numaralı Elif Yaren Altay. Bu da bizim şirketimizin hediyesi. Ravza halısı bu. Hayırlı uğurlu olsun. Ver. Tamam. Evet. Hep 500'lerden gidiyoruz. 557.
557 numaralı bilet sahibimiz.
Evet. Kabe örtüsü. Kabe örtüsü. Aynı zamanda.
Efendim gönülleri fetheden, gördüğünde sineler dayanmayan, kalbimizi verdiğimiz, lebbeyk semalarına attığımız Kabe-i Muazzama örtümüz 557 numaralı bilet hakkına sahip çıkmıştır. Yüksek alkışlarla uğurluyoruz.
Evet, çektik. Bu çok önemli değil mi? Ya evet. 598.
Efendim 598 numaralı bilet sahibimiz
Burada mı?
598. Ramazan umresi hariç tüm umrelerimizden yararlanabilecek şekilde.
Evet.
Evet, şöyle yüksek bir alkış alabilir miyiz? Kıymetli ailemiz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun abla.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim tekrar gitmeyi nasip etsin.
Gelecek sene 2000 kişi olursak 2 tane veririz, 3 tane veririz. Bu sizlerin desteğiyle olan bir şey. Kudret Turizm sizlerin desteğiyle ayaktadır. Sizlerin sayesinde ayaktadır. Hepiniz sağ olun, var olun. Şimdi yemek ikramlarımızı alacağız. Sonra gruplardan birbirleriyle hal hatır sormak, özlem gidermek isteyenler burada serbestler.
Efendim, Yönetim Kurulu Başkanımıza, tüm Kudret Turizm ve Kıta Turizm ekibimize, bu güzel organizasyonda emeği bulunan herkese şükranlarımızı arz ediyor. İkramlarımız için lütfen beklememizi rica ediyoruz. Ve Kıta Turizm tüm çalışma arkadaşlarımızı davet ediyoruz efendim.